Ekonomik krizle boğuşan Güney Kıbrıs Rum Kesimi lideri Nikos Anastasiadis kurtarma programında değişikliklere gidilmesini talep etti. Ancak Rum kesiminin isteği Lüksemburg'da toplanan Avrupa Maliye Bakanları tarafından kabul edilmedi.
Ich kann mir nicht vorstellen, dass es einen Alternativvorschlag gibt, der
Zar zor bir anlaşmaya varıldı. Daha iyi bir alternatif olabileceğini düşünemiyorum.
haben einen Vertrag
Rum kesimi dahil bütün ulusal parlamentoların kabul ettiği bir anlaşmayı yeniden sorgulamak cesaret ister.
gegangen ist. Jetzt in Frage zu stellen, ist schon eine sehr, sage ich jetzt einmal, mutige Ansage.
Kıbrıs Rum kesimi Nisan ayında Euro bölgesinden 10 milyar euro para yardımı almıştı. Anlaşmaya göre Güney Kıbrıs'taki en büyük ikinci banka Laiki'nin kapatılması ve Kıbrıs Bankası'nda da köklü yapılanmaya gidilmesi yer alıyordu.
La France souhaite.
Üzerinde anlaşılan konuların uygulamaya konulmasını istiyor ve bankaların doğrudan sermayelendirilmesini. Zira faturayı bankalara para yatıranların ödememesi gerekiyor. Güney Kıbrıs lideri Nikos Anastasiadis bu ay yazdığı bir mektupta kurtarma paketinin şartları değiştirilmezse ülke ekonomisinin ayakta kalamayacağını söylemişti.
Bevor wir eine deutsche Bank rekapitalisieren,
Bankaların sermayelendirilip sermayelendirilmemesi konusunda Almanya öncelikle yasalarda değişikliğe gitmeli.
muss der deutsche Gesetzgeber sein Gesetz ändern.
Avrupa Birliği yetkilileri Güney Kıbrıs Rum kesimine yapılan yardım şartlarının değiştirilmesi ya da daha fazla kaynak sağlanması gibi bir planları olmadığını belirtti.